İyi günler diliyorum. Birinci sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Teknolojik araç ve gereçlerin kullanımı. Bunlar kullanırken neler dikkat edeceğiz, onları öğreneceğiz şimdi. Düşünelim, söyleyelim diyor. Bilgisayar, televizyon, cep telefonu, tablet ve oyun konsolu gibi elektronik araçlardan hangilerini kullanıyorsunuz? Eminim bunlardan çoğunu kullanıyorsunuz. Bu araçları kullanırken nelere dikkat ediyorsunuz? Dikkatli kullanmaya, değil mi? Yeteri kadar kullanmaya da özen göstermeliyiz. Fazla fazla kullanmamalıyız. Zafer yeni alınan oyun konsolu ile oynamak istiyordu. Babasından yardım istedi. Babası kullanma kılavuzunu inceledi. Kullanma kılavuzuna da verilen bilgiler doğrultusunda oyun konsolunu hazırladı. Kullanma kılavuzunda yer alan sağlık ve güvenlik bilgiler bölümündeki uyarıları Zafer'e okudu. Bunlar nelermiş? Video oyunu çok büyük televizyon ekranında oynamamalıyız. Oynamayınız diyor. Ekrana çok yakın durmayınız diyor. Oyunu iyi aydınlatılmış bir ortamda oynayınız. Oyunu bir saatten fazla oynamayınız. Eğer el, bilek veya kollarınız e, oyun sırasında yorulursa veya ağrı duyarsanız oyunu bırakınız diyor. Zafer bu uyarılara uygun davranmazsa neler olabilir? Bunlara uygun davranmazsa eli kolu ağrır, değil mi? Kafası donar, e, ne yapacağını bilemez diyoruz. Bu da sıkıntı oluşturur. Onun için yeteri kadar. Oyun konsolunda olduğu gibi televizyon, bilgisayar, tablet gibi cep telefonu kullanırken de dikkat etmemiz gerekenler vardır. Televizyonu çok yakından izlememeli ve sesini duyabileceğimiz kadar açmalıyız. Televizyon izlerken ve bilgisayar kullanırken dik oturmalıyız. Oturma şeklimize dikkat etmezsek bel ve boyun ağrıları başta olmak üzere birçok rahatsızlığa yakalanabiliriz. Bunu da unutmayın. Bakın bu çocuğun yaptığı yanlış. Çünkü televizyonu çok yakından bakıyor. Bu çocuğunki doğru. Belli bir uzaklıktan bakıyor. Bu çocuğun yaptığı yanlış. Hem yakından bakıyor hem de belini ne yapmış? Kamburlaştırmış, eğilmiş. Bu da bel sağlığı için zararlı. Bu ise doğru yapmış, belli bir uzaklıkta ve dik oturuyor. Günümüzde en çok kullandığımız araçlardan biri bilgisayardır. Genel ağ aracılığıyla bilgisayarda araştırmalar yaparak yeni bilgiler ediniyoruz. Oyun oynayabiliyor veya diğer insanlarla iletişim kurabiliyoruz. Bilgisayar başında çok fazla zaman geçirmemiz doğru değildir. Bu durum bağımlılığa neden olabilir. Yani ondan ayrılmamaya, onu çok istemeye neden olabilir diyoruz. Evet, geldik buradaki diğer ev eşyalarımızın kullanımına gördüğünüz gibi. Saç kurutma makinesi, çamaşır makinesi, fırın gibi elektrik ve ev aletleri hayatımızı kolaylaştırır. Bu araç, araçlarla ocak gibi ateşli araçları yetişkinlerin denetimde kullanmalıyız. Elektrikle çalışan araçlara prize veya fişe ıslak elle dokunmamalıyız.
Bilgisayar, cep telefonu, tablet gibi araçları ısılanabilecekleri yerlere koymamalıyız. Yani ısınabile, ıslanabilecekleri veya ısınabilecekleri bir yere de koymayacaksınız. Bu araçları şarj olurken kullanmamalıyız. Çamaşır makinesi gibi elektrikli araçlar, gereçler çalışırken kapağını açmamalıyız. Yani buna da dikkat edeceğiz. Bu da diğer ev aletlerinin kullanımı. Şimdi burada yapalım öğrenelim var. Doğrulara işaret veya yanlışı işaretleyeceğiz. Daha iyi görmek için televizyonu yakından izlemeliyim. Yanlış. Elektrikle çalışan aletlere priz veya fişe ıslak elle dokunmamalıyız diyor. Dokunmamak doğru. Cep telefonu ile her zaman uzun süreli konuşmalar yapmalıyız. Hayır, yanlış. Uzun süre bilgisayarda bir tablet kullanmamalıyız diyor. Kullanmamalıyız dediği için doğru diyoruz. Saç kurutma makinesi, fırın, ocak gibi araçları büyüklerin denetiminde kullanmalıyız. Doğru. Televizyonun sesini istediğimiz kadar açabiliriz. Hayır. Herkesi niye rahatsız ediyorsun? Bilgisayar kullanırken dik oturmazsak bel ve boyun ağrıları başta olmak üzere birçok rahatsızlığa yakalanabiliriz. Doğru diyoruz. Böylelikle bu konuyu da bitirmiş oluyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.